Evet, e, şimdi geldik son iki cümlemize. Bugün e, bu iki cümleyi de yapalım. Highlightladığım iki cümleyi de yapalım. Sonra günü bitirelim. Diyor ki bir sonraki cümlede each seller, each seller posts a price for an ice cream cone and each buyer decides how much ice cream to buy at each store diyor. Tamam mı? Gördüğünüz gibi and'den önce virgül kullanılmış. Virgülden önceki cümleyle virgülden sonraki cümle birbirinden bağımsız fiillere, öznelere sahip olmak durumunda bu durumda. Tamam mı? İlk virgülden öncesini çevirelim. Diyor ki each seller posts a price for an ice cream cone. Cone burada külah demek, tamam mı? Ice cream cone dediği dondurma külahı, tamam mı? Her bir dondurma külahı için diyor, bir dondurma külahı için, her demiyor. Bir dondurma külahı için diyor, bir fiyat diyor. Her bir satıcı diyor, each seller diyor. Fiilimiz de post kelimesi. Post, e, post etmek denir mesela. Yayınlamak gibi, söylemek gibi, ilan etmek gibi bir anlamı var. Tamam mı? E, post e, mesela e, başka nerede kullanılır post kelimesi? Bizim Türkçe'de yayınlamak, ilan etmek nerede kullanılıyorsa hep aynı yerlerde kullanılıyor. Postane kelimesi de mesela post office e, diye söyleniyor İngilizce'de postane. Post office diye geçiyor. Post office'te işte yayın ofisi gibi, ilan ofisi gibi bir şeyleri e, tebliğ ettiğin, ilan ettiğin, ne bileyim gönderdiğin yer gibi düşünebilirsin. Post kelimesi bu şekilde çok kullanılıyor, tamam mı? Each seller diyor, her bir satıcı diyor, e, bir, e, buz, e, bir, bir dondurma e, külahı için diyor belli bir fiyat ilan eder diyor, belirler diyor, söyler diyor mesela, tamam mı? Post söylemek gibi de düşünebilirsin. Ondan sonra e, and each buyer, her bir alıcı da diyor, decide, decides, e, yani karar verir diyor. Decide karar vermek demek, tamam mı? Her bir alıcı da karar verir diyor. Neye karar verecek? How much ice cream to buy at each store. Tamam mı? Şimdi burada how'la başlayan bir cümle var. Soru işareti olmadığı için bu cümle soru cümlesi değil, açıklayıcı bir cümle. Ve e, açıklarken de nasıl açıkladığını e, nasıl yapıyorduk? E, geçen derslerimizde bahsetmiştik, hani özneyi kullanıyordu, tamam mı? E, fiili de kullanıyordu. O şekilde şey yapıyordu. Normalde e, başka tarzda bir açıklama olsaydı özne kullanmayabiliyordu.
Şimdi o örnek neydi tam hatırlayamadım da o örneği. E, neyse bunu bir yorumlayalım. Tekrar o, o şekilde bir örnek çıkınca iki şekilde kullanımı var çünkü. Öbür şekil çıkınca yine hatırlarız. Bu şekilde ise şöyle: How much ice cream to buy diyor, tamam mı? At each store. Her bir mağazada, tamam mı? Her bir dükkanda, mağaza demeyelim de dükkan diyelim. Her bir dükkanda, at each store, tamam mı? How much ice cream? How much ne kadar demek ya, tamam mı? Nasıl, e, how, how nasıl demek, how much ise ne kadar demek. How much ice cream dediğinde ne kadar bu e, dondurma diyor, tamam mı? Ne kadar dondurma? To buy, almak için, tamam mı? To buy dediğinde, how much ice cream to buy dediğinde ne kadar e, ice cream diyor. Yani ne için ice cream? Almak için. Almak için ne kadar ice cream? Yani almak için ne kadar dondurma? At each store dediğinde de her bir e, dükkanda satın almak için, tamam mı? Ne kadar dondurma diyor. Anlatabildim mi? Yani how much ice cream to buy dediğinde satın almak için ne kadar ice cream demek istiyor. At each store'u soktuğunda da her bir dükkanda satın almak için ne kadar dondurma diyor. Şimdi bunu önceki cümleyle bağlayalım. And each buyer decides demiş. Her bir alıcı karar veriyor diyor. Neye karar veriyormuş? Her bir alıcı her bir dükkanda ne kadar dondurma alacağına karar veriyor. Biz Türkçe'ye bu şekilde çeviriyoruz, değil mi? Ee, ne kadar dondurma alacağına karar veriyor diyoruz. Biz alacağına diyoruz, sanki gelecek zamanmış gibi kullanıyoruz ya onu. Bunu mesela bu cümleyi her bir e, alıcı e, her bir store'dan, her bir dükkandan ne kadar alacağına karar verir demek istesek ve bunu İngilizceye çevirmek istesek, eğer ki e, İngilizcemiz henüz o kadar gelişmediyse bunu gelecek zamanla kurmayı tercih ederiz büyük ihtimal. Tamam mı? E, ancak bu yanlış olur. Çünkü orada gerçekten de bir gelecek zaman durumu yok. Geniş zaman durumu var. Yani her e, dükkana gittiğinde ne kadar e, dondurma almak istediğinin bir kararı olacak her seferinde. Tamam mı? Bu illa gelecekte olmak değil, e, olmak zorunda değil. Şu an gitsen şu anda o kararı vereceksin. Geçmişte de gittin, geçmişte de o kararı verdin. Yani o kararın verilmesi durumu geniş zamana yayılan bir durum. Sadece geleceğe bağlı bir durum olmadığı için geniş zaman kullanılması gerekiyor böyle bir yapıda. Tamam mı? Geniş zamanı kullanaraktan bu şekilde kurmuş oluyor cümleyi ve kurarken de dikkat ederseniz e, ne kadar e, şey dondurma e, almak için ne kadar don, her bir dükkanda ne kadar dondurma alacağına karar verir derken how much ice cream to buy. İşte bu kalıp çok kullanılır. How much to kalıbı, tamam mı? How much ile to kalıbı, tamam mı?
Nasıl kullanılır? Şöyle şuradaki yerde göstereyim. How much, how much, nokta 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 to nokta nokta nokta. Tamam mı? Ne bu nokta nokta noktalar? Şuraya ilk nokta noktaya isim gelecek. Tamam mı? Şöyle koyayım. Artı diyeyim. How much isim. Sonra ikinci nokta noktaya da to verb gelecek. Fiil gelecek. Tamam. Bu şekilde bir kalıp var. Bu how much yerine how many de olabilir bazen. Tamam mı? Eğer count, e, sayılabilir ya da sayılamayan isimse ona göre değişiyor. Sayılabilen bir isimse how many diyecek. Sayılamayan bir isimse how much diyecek. Ice cream yani dondurma sayılabilir bir şey değil. Tamam mı? Hani dondurmanın kendi içeriği itibariyle sayılabilir e, bir şey olmadığı için how much e, olarak kullanmış. Ama sayılabilir bir şey olsaydı how many derdi. Tamam mı? Şimdi how much dediğinde many'yi şimdilik silelim. Sayılabilir olduğunda many koyacağımızı anladık. E, şu an odak noktamız bu kalıpta. How much artı isim artı to artı fiil. Burada olan olay şu. Şu ismin, tamam mı? Şu ismin ne kadar ne yapılacağı anlamına gelmiş oluyor. Tamam mı? Buradaki fiil neyse, buradaki de isim neyse, bu ismin ne kadar ne yapılacağını söylemek için böyle bir kalıp kullanıyorsun. Mesela how much money you want to spend der mesela. Şuraya araya bir de you want to e, e, koyar. You want olmazsa nasıl olur? Olursa nasıl olur onu söyleyeyim. Keselim şunu. How much money to spend dediğinde ne kadar para harcamak isteyeceği anlamına geliyor. Tamam mı? Ne kadar para harcamak. How much money you want to spend dediğinde ne kadar e, pardon you want to koymazsak ne kadar para harcamak, ne kadar para harcamak e, anlamına geliyor. Tamam mı? How much money you want to spend dediğinde ne kadar para harcamak isteyeceğin anlamına geliyor. Yani bunun başına başka bir cümle daha koyduğumuzda bunu açıklayıcı şey yapıyoruz ya. I know der mesela adam. I know, I know how much money you want to spend derim. Burada ne oluyor? Ben biliyorum diyor. Neyi biliyorum? İşte bu kalıp, şu kalıp, şu kalıp bir açıklama cümlesinde kullanılıyor dedik ya her zaman için az önceki gibi. Ee, az önce şu tek haliyle çok da o kadar anlamlı gelmemişti. Ee, ne kadar para harcamak isteyeceğin e, Bir anlamı yok. Bunu ancak bir cümlenin içerisinde ek bir e, cümle olarak, ek bir bilgi olarak kullanırsak anlamlı oluyor. Onda nasıl kullanalım? Mesela dedim ki I know, biliyorum diyorum. Neyi biliyorum? Senin ne kadar para harcamak isteyeceğini biliyorum. How much money you want to spend. I know how much money you want to spend. Tamam mı? Bu kalıbı oluştururken how much'tan sonra ismi kullanıyoruz. Sonra to koyuyoruz. Sonra da fiili koyuyoruz. Tamam mı? Artık anlatmak istediğiniz, istediğiniz derdiniz neyse ona göre. Tamam mı? Veya I know how much how much you want to do this. Bunun da anlamı ne? Senin, senin, tamam mı? Senin, bu sefer isim yerine sen geldin. Tamam mı? İlla bir cisim gelmek zorunda değil. Senin ne kadar, ne kadar bunu yapmak isteyeceğini, yapmak istediğini biliyorum diyor. I know how much you want to do this. Yani senin bunu, this, tamam mı? Ne kadar yapmak istediğini, want to do, yapmak istemek, tamam mı? Ne kadar yapmak istediğini biliyorum diyor. Tamam mı? Bu şekilde bu kalıp çok kullanılır. Yani hani özellikle bu tarz cümleleri hep bu şekilde kuruyoruz. How much diyoruz, isim diyoruz. To diyoruz, fiil diyoruz. İsimle to'nun arasında şuradaki gibi ekstra bir şeyler de girebilir mi? Girebilir. Ama genel kalıp bu şekildedir diye düşünebiliriz. Ee, başka bir örnek ne olabilir mesela? Mesela e, I can feel, hissedebiliyorum diyorum. Tamam mı? I can feel how much it worth to you. Tamam mı? Worth kelimesi S'siz haliyle, bu çünkü geniş zaman ifade ettiği için S koydum. Worth kelimesi geniş zamanda e, değer anlamına geliyor. Yani e, burada mesela it worth to you dediğinde sana olan değeri gibi bir anlam oluyor. Tamam mı? E, does it worth Does it worth der mesela. Buna değdi mi der mesela. O değdi mi buna der. Ee, bunu yaptığına değdi mi gibi e, kullanıyoruz. Öyle bir değmek anlamı var worth'ün. Tamam mı? I can feel how much it worth to you deriz mesela. Yani ne demek istiyorum? Hissedebiliyorum diyorum. Ee, o it, oradaki o neyse artık. O sana ne kadar değer, o senin için ne kadar değerli e, hissedebiliyorum diyor burada. I can feel how much it worth to you. O senin için ne kadar değerli, bunu hissedebiliyorum diyor. Tamam mı? Bu şekilde kalıplar kullanılıyor. Karşımıza geldikçe geldikçe yine tekrar ederiz arkadaşlar. Şimdilik devam edelim. Tamam mı? Ee, ne diyor? Each buyer decides how much ice cream to buy at each store diyor. Yani her bir alıcı da e, her bir dükkanda ne kadar satın e, ice cream satın almak isteyeceğine karar verir diyor. Okay? How much kalıbını da tanımış olduk bu şekilde. How much to kalıbını. Okay? Şimdi gelelim bir bu, şu ana kadar bir sıkıntı var mı? Yani bu kalıpta bir sıkıntı var mı gençler? Yok. Tamam. Devam ediyorum. Gelelim son cümlemize. Diyor ki nonetheless these consumers and producers of ice cream are closely con- connected ya da connected da diyenler var. Connected da diyenler var. Fark etmez. E, ikisini de duymuşluğum var. Connected da diyebilirsiniz. Connected da diyebilirsiniz. Tamam mı? Ee, bunun okunuşu, ilk baştaki kelimenin okunuşu nonetheless diye okunuyor. Tamam mı? None, şurada bir none var görüyorsunuz. Ondan sonra bir the var. None'dan sonra. Bir de less var. None, the, less diye okunuyor. Tamam mı? Nonetheless, these consumers and producers of ice cream are closely connected. Tamam mı? Şimdi bakalım, virgülden önce bir nonetheless kelimemiz var arkadaşlar. Bu kelimeyi <clears throat> akademik literatürde çok göreceksiniz. Ee, her yerde illaki karşınıza çıkar. Nonetheless kelimesinin anlamı nevertheless kelimesiyle aynı ve aynı zamanda however kelimesiyle aynı. Tamam mı? Nonetheless, nevertheless veya however. Bu üçünü birbirinin yerine geçmiş şekilde görebilirsiniz. Hepsinin anlamı aynı. Hepsinin anlamı da şu. Buna rağmen yine de ne bileyim her şey bir yana bak bu da var der gibi, tamam mı? İşte tamam şimdiye kadar bunu anladıysan mesele yok ama bak bir de bu açıdan bak der gibi, tamam mı? Yine de der gibi, buna rağmen der gibi bir anlamı var, tamam mı? Nonetheless'in.
Hangisini kullandığının bir önemi yok. However'ı da kullanabilirsin, nonetheless'i de kullanabilirsin, nevertheless'i de kullanabilirsin. Hepsi aynı anlamda. Tamam mı? İstediğini kullan. Hiçbir sıkıntı yok. Yani şu cümlenin başına nonetheless yerine nevertheless de diyebilirdin, however da diyebilirdin. Fark etmez. Tamam mı? Hepsi aynı anlam. Şimdi burada önceki cümleye bağlı konuşuyor. Bağlaç çünkü. Tamam mı? Önceki cümlenin anlamıyla bağdaştırmamız lazım. Neydi önceki cümle, hatırlayalım. Her bir salı, e, satıcı e, bir e, dondurma külahı için e, bir fiyat istiyor, söylüyor diyor. Tamam mı? Ve her bir alıcı diyor ne kadar e, her bir dükkandan ne kadar dondurma satın almak isteyeceğine karar veriyor dedik ya. Nonetheless diyor, buna rağmen diyor, yine de diyor bir şeyler diyecek. Yani hani bütün bunların yanında der gibi de bir anlam olabilir, tamam mı? Devam edelim. Ee, en son anlamını çıkaralım burada bunun ne demek istediğini. Cümlenin de, e, geri kalan kısmında e, kısmında söyleyeceği şey orada hangi bağlacı kullandığına dair bize daha iyi ipucu vermiş olacak. These consumers and producers of ice cream are closely connected. Tamam mı? Ha, buna rağmen diyor demek ki. Ben nereden anladım? Şimdi anlamını çıkardığımızda söyleyeceğim. These consumers, bu tüketiciler ve üreticiler, tamam mı? Bu tüketici ve üreticiler of ice cream demiş ya. Bu of and'le bağlandığı için consumers da producers birbirine and'le bağlandığı için bu of aslında ikisine de ait. Yani e, dondurmanın üreticileri ve bu tüketiciler demiyor burada. Yani şu and'den ötürü şöyle bir olay oluyor burada. These consumers of ice cream and producers of ice cream oluyor aslında bu. Tamam mı? Virgül olmadığı için and bu ikisini birbirine birleştiriyor. Tamam mı? Birleştirdiği için hem tüketicinin hem de üreticinin e, ice cream tüketicisi ve ice cream üreticisi olduğunu anlıyoruz. Tamam mı? Yani şöyle bir anlam yok. Bu tüketiciler herhangi bir şeyin tüketicisi, tamam mı? İlla dondurma tüketicisi olmak zorunda değil ve dondurma üreticileri gibi bir anlam yok burada. Tamam mı? Buradaki anlam and'le bağlandığı için ve virgül olmadığı için, öyle olsaydı hani bu tüketiciler herhangi bir şeyin tüketicileri olabilirse eğer ve dondurma üreticileri demek isteseydi ama tüketiciler herhangi bir şeyin tüketicisi olmuş olsaydı o zaman consumers'dan sonra virgül koyardı. Tamam mı? Ee, buradaki of'un ona geçmesini engellemiş olurdu bu durumda. Ama virgül koymadığı için bu of'un aynı zamanda consumers'ı da tamladığını anlamamız lazım. Yani these consumers of ice cream and producers of ice cream diyor gibi anlamamız lazım bunu. Tamam mı? Böyle anladığımızda anlam ne oluyor? Dondurmanın tüketicileri ve üreticileri. Yani hem dondurmanın tüketicisi hem de dondurmanın üreticisi demek istiyor. Tamam mı?
İşte bu dondurmanın tüketici ve üreticileri are closely, yakından demek. Closely, close e, şey demek ya, e, kapalı demek ya. Kapalıdan kastı böyle hani iki şey birbirine kapalı olduğunda aynı zamanda e, kapı mesela kapalı ya, kapının iki kanadı birbirine yakın mesafede oluyor ya, öyle düşünün. Close'un yakın anlamı da var. Tamam mı arkadaşlar? Close derken mesela he is my close friend deriz mesela. Benim yakın arkadaşım derim. He is my, he is my, he is my close friend dediğimizde benim yakın arkadaşım anlamına gelmiş oluyor close. Tamam mı? Close'un fiil anlamı kapatmak ama. Hani it is closed dediğimizde bu kapalı demiş oluyoruz ama he is my close friend dediğimizde sıfat olarak kullandığımızda bu e, yakın anlamında kullanmış oluyoruz. Tamam mı? Yani o, o arkadaşımla böyle kapalı bir şekilde birbirimize yakınız der gibi bir anlam var. Tamam mı? Close friend dediğimizde. Dolayısıyla close'un yakın anlamı da olduğunu artık biliyoruz, değil mi? Closely dediğinde ise, tamam mı? Yakından demiş oluyor. L'ye takısı zamir yapıyor ya hani e, İngilizce'de. Closely connected dediğinde connected bağlı demek. Connect bağlanmak demek ya. Connected bağlı demek. Are connected demiş ya. Çünkü pasif cümle oluşturmuş. E, bu tüketici ve üreticiler bağlı diyor. Bağlantılı diyor yani. Tamam mı? Connected bağlı ya da bağlantılı olarak düşünebilirsin. Are'la are connected dediği için pasif halde kullanılmış da dersin başında kullandığımız şey hatırlayın. Am is are'la birlikte fiilin üçüncü yapısı ya da ed takılısı gelirse pasif cümle haline geliyor diyordu. Connect normalde bağlamak demek. Tamam mı? Ee, ama are connected dediğinde bağlantılı olmuş oluyor. Tamam mı? Ya da bağlı olmuş oluyor. İkisi de aynı. Şimdi bu durumda closely dediğimizde yakından bağlı, yakından bağlantılı gibi bir anlam çıkıyor. Yani bu tüketici ve üreticiler, dondurmanın tüketici ve üreticileri yakından birbirine bağlı diyor cümlenin virgülden sonraki kısmında. E şimdi önceki cümlede ne demişti? İşte her bir satıcı ice cream e, külahı için bir fiyat söyler. Ondan sonra alıcı da ne kadar e, e, ne kadar ice cream e, satın almak istediğine karar verir dedi ya. Ondan sonra diyor ki nonetheless'i koyup da arkasından diyor ki bu tüketici ve üretici, üreticiler diyor e, birbirine yakından bağlıdır diyor. Tamam mı? Bu şekilde yakından bağlıdır diyor. O zaman nonetheless'in anlamı nasıl bir anlam çıkıyor burada karşımıza? Yani e, buna rağmen der gibi, yine de der gibi bir anlam çıkıyor yine. Yani hani e, satıcı şurada farklı davranıyor aslında, tamam mı? O e, her bir fiyatı söylüyor. Alıcının yaptığı iş de farklı aslında. O da ne kadar alacağına karar veriyor. Mekanizmaları farklı çalışıyor normalde. Ama buna rağmen yine de, tamam mı? Bunlar birbiriyle çok yakından bağlantılı diyor. Hani her ne kadar ayrı hareket ediyorlarmış gibi görünseler de diyor, yakından bağlılar birbirine demek istiyor. Nonetheless'i de o yüzden oraya koyuyor. Nonetheless'i koymasaydı, tamam mı? Bu sefer e, bu anlamı, bu hissiyatı, e, bu e, güzel ifadeyi kuramazdı. İlla ki nonetheless'i kullanması gerekecek. Hani bazen insan düşünebilir ya, böyle bağlaçları kullanmasak olmaz mı? Olmuyor. Neden olmuyor? Özellikle akademik e, makalelerde e, cümleler arasındaki hikaye akışını iyi yapman lazım. Tamam mı? O hikaye akışını yaparken özellikle bağlaçları çok iyi kullanman lazım. Aynı bağlacı da e, iki kere, üç kere kullanmak da absürt kaçıyor. E, yani senin kelime haznenin zayıflığı anlamına geliyor genelde. O yüzden e, aynı mesela bu nonetheless'i kullanıp yine de dedin misal. Bir sonraki cümlede yine de'nin üzerine bir yine de daha diyeceksen eğer, mesela atıyorum e, geçen gün Ali ile Ahmet e, beraber e, oynuyorlarken kavga ettiler dedin ilk cümlende. İkinci cümlende diyecek ki yine de arkadaşlıklarına devam ettiler demek istiyorsan nonetheless'i kullandın ikinci cümlende, tamam mı? Ama başka bir sorun daha çıktı. Üçüncü cümlende diyeceksin ki e, buna rağmen işte e, kavgalarının etkisi uzun sürdü onların hayatında da demek istiyorsun ya, mesela üçüncü cümlede yine de ne bir yine de daha eklemek istiyorsun ya. İşte orada tekrar nonetheless nonetheless iki kere kullanmaktansa ne yapıyorsun? Nonetheless'le aynı anlama sahip nevertheless'i kullanabilirsin veya however'ı kullanabilirsin. Tamam mı? Bu üçünün de anlamı aynı. Sadece tek bir ayrıntı var. Ayrıntı bir bilgi. E, nonetheless ve nevertheless her zaman için, kesinlikle ve kesinlikle her zaman için cümlenin başında kullanılır. Tamam mı? Cümlenin ortasında ya da sonunda kullanılmaz. Cümlenin başında kullanılır ve arkasından hemen bir virgül konulur. Tamam mı? Yanına başka hiçbir şey almaz. Nonetheless'i dersin, virgül koyarsın. Nevertheless'i dersin, virgülü koyarsın. Tamam mı? Bu şekilde kullanılır. Her zaman istisnasız. Tamam mı? Ancak however'ı ise however'ı bu şekilde kullanabileceğin gibi, yani however deyip cümleye başlayıp virgül koyup devam edebilirsin. Aynı nonetheless ile nevertheless'teki gibi bu şekilde de olabiliyorken however, tamam mı? E, however'ı cümle içinde de kullanabiliyoruz. Tamam mı? Bazen şöyle cümleler görürsünüz, karşınıza çıkar. Der ki mesela I didn't like I didn't like uh, his attitude. Attitude kelimesini geçen hafta görmüştük. O yüzden ona atıf yapıyorum şu anda. Neydi? Davranıştı, tamam mı? I didn't like his attitude. Mesela ne diyor burada? Onun davranışını beğenmedim diyor. Tamam mı? Ee, I didn't like his attitude in our meeting diyor mesela. Bizim buluşmamızda onun davranışını beğenmedim diyor. Noktayı koydum. Misal devam ediyoruz cümlede. Bu ön bilgi olarak koydum. Diyelim ki he was so rude. Yani o çok e, şeydir, rude, şey, rude şey e, e, kaba, böyle e, kaba yani hani e, konuşmalarıyla karşıdakini kıran kişi falan anlamında, tamam mı? He was so rude diyor, tamam mı? Yani o çok kabaydı diyor. He was so rude. Ondan sonra virgül koyuyor. Diyor ki you however, you however, gene virgül koyuyor. Were very nice to me diyor. Tamam mı? Şimdi böyle bir however kullanımı olabiliyor. Yani şimdi cümleye tekrar edelim. Ne yaptık cümlemizde? Önce diyor ki I didn't like his attitude in our meeting. Bizim buluşmamızdaki davranışını onun beğenmedim diyor. Tamam mı? Sonra açıklama yapıyor. Diyor ki he was so rude. Çok kabaydı diyor. You however were very nice to me diyor. Yani sen however'ı görmezsek, however'ı ignore ettiğimizi düşünelim şimdilik. Tamam mı? However olmasın burada. However olmasaydı şurada virgül de olmayacaktı. O bir ayrıntı. Onu bir söyleyeyim. Virgül neden var onu da söyleyeceğim. Ee, virgül de olmayacaktı. Şöyle bir cümle olabilirdi. He was so rude. You were very nice to me diyebilirdi. Böyle deseydi bunun anlamı şu olurdu. O çok kabaydı. Tamam mı? Ee, virgül. Sonra da diyordu ki and diyebilirdi mesela buraya. Ve derdi. Sen ise bana bayağı kibardın diyor. Çok kibardın diyor. Çok iyiydin diyor bana. Nice iyi demek, kibar demek. Tamam mı? O çok kabaydı ve sen bana karşı, e, to me dediği bana karşı olmuş oluyor. Bana karşı çok kibardın diyor. Tamam mı? Bu şekilde söyleyebilirdi bunu ama bu şekilde söylemeyip az önceki şekilde söylediğinde cümlenin anlamı nasıl değişti onu görelim. He was so rude. You however were very nice to me. You however diye vurguyu bu şekilde söyledim. You however dediğimde e, o çok kabaydı ama buna rağmen sen ise çok iyiydin bana karşı demiş olmuş oluyor. Tamam mı? Hani ona rağmen veya işte e, o çok kabaydı ama sen çok iyiydin bana. E, onun kabalığının yanı sıra, onun kabalığına aldırış etmezcesine, onun kabalığından etkilenmezcesine, yani onunla senin arasında dağlar kadar fark var der gibi ikinizi karşılaştırarak işte şuna rağmen buna rağmen yine de falan anlamı taşıyacak şekilde, hani anlamında bir değişiklik yok however'ın burada, tamam mı? Yine buna rağmen gibi bir anlamı var. Burada da ne yapıyor? O çok kabaydı diyor ama ona rağmen sen bana çok iyiydin diyor. Tamam mı?
He was so rude. You, however, were very nice to me diyor. Tamam mı? However'ı bu şekilde cümle içerisinde de kullanabiliyor. Burada however yerine cümle içerisinde you nonetheless were very nice to me diyemezsin. You nevertheless were nice to me diyemezsin. Sadece however'ı bu şekilde cümlenin içerisinde kullanabilirsin. Çokça da kullanımını görüyoruz however'ın, tamam mı? However'dan sonra ise hemen bir virgülü virgül de konulur. O da aklınızda olsun. Tamam mı? Virgül koymazsan gramer olarak hata yapmış olursun. Geri haricinde, yani however'ın bu cümle içerisindeki kullanım haricinde nonetheless ile nevertheless'ten başka bir farkı yok benim bildiğim kadarıyla. Varsa da ben bilmiyor olabilirim. Ee, anlam itibariyle üçünün de anlamı birbirine aynı. Tamam mı? However kelimesini ben kendimden hatırlıyorum. Çok kafa karıştıran bir kelime. Anlamını tam kafamıza oturtamadığımız bir kelime normalde. Hep unuttuğumuz, ulan neydi bu however, neydi bu however dediğimiz bir kelime. However'ı bu şekilde şuradaki kullanımını özellikle kafanıza kazırsanız, şuradaki kullanımını, however'ı çok rahat hatırlarsınız ne anlamda kullanıldığını. Tamam mı? Buna rağmen yine de vesaire gibi anlamda kullanılıyor. Okey? Şimdi burada bitirelim arkadaşlar. Ee, şuradan kaydı durdurayım.